Üç kadın bir kaza sonucu birlikte ölür ve cennete giderler. Oraya vardıklarında bir melek, cennette tek bir kuralımız var, ördeklerin üstüne basmayın der. Kadınlar cennete girerler ve etrafta milyonlarca ördekler vardır. Çalışsalar da ilk kadın kazara birine basar. Derken karşılarına melek gelir ve onu daha önce hiç görmedikleri kadar çirkin bir adamla birbirine zincirler. Melek, ördeğe basmanın cezası bu çirkin adamla sonsuza dek zincirlenmenizdir der. Ertesi gün ikinci kadın kazara bir ördeğe basar. Melek yine gelir ve bu sefer de diğerini zincirler. Aynı uyarıyı yapar. Üçüncü kadın bunların hepsini gözlemlemiştir ve çok dikkatli adımlar atar. Aylarca hiçbir ördeğe basmadan geçinmeyi başarır. Ancak bir gün melek karşısında gördüğü en yakışıklı adamla gelir ve ikisini de zincirler. Mutlu kadın, acaba sonsuza dek sana zincirli kalmak için ne yaptım ki, der. Adam cevap verir, seni bilmiyorum ama ben bir ördeğe bastım.